Yıkmak kolay mı? Yapmak kolay ama yıkmak kolay. Hayvanlar da yıkar. Ama hayvan yapamaz. Yapıcı olması gereken insandır. Bunlar, bu nesil her şeyi yıktı bu nesil. Her şeyi yıktı bu nesil. İstanbul'u bile yıktılar. Cehenneme çevirdiler. Benim ecdadım İstanbul'da kubbe kubbe camiler, tarihi eserler, çeşmeler, kervansaraylar, muazzam tarihi binalar meydana getirmişlerdi. Onların hepsini yıktılar. İstanbul'u barlar, pavyonlar, kumarhaneler, zinahaneler, fuhuşhaneler, kafirhaneler haline getirdiler. İstanbul'u cehenneme çevirdiler. Fatih'im, Ulubatlı Hasan'ım mezarından başını kaldırıp bir bakıverse İstanbul kafir olmuş diyecektir. Tanımayacaktır. Benim şehirlerimi değiştirenler, benim tarihimi değiştirenler, benim maneviyatımı değiştirenler, ben şikayetçiyim ya Rabbi, şikayetçiyim ya Resulallah. Her şeyimi yıktılar benim, her şeyimi parçaladılar benim, iffetimi kaldırımlara döktüler, bacımı, anamı çırçıplak soydular, sokaklara döktüler, kadınları sattılar, madde ve eşya gibi. İstanbul bir pavyon şehri haline geldi. İstanbul umumhaneler şehri haline geldi. İstanbul ibadethaneydi, isyan haline geldi ya Rabbi. Müslüman, uyanmalısın Müslüman, uyanmalısın, inanmalısın, İslam'a sahip çıkmalısın. Sen eğer Muhammed'in ümmetiysen, sen Kur'an'a iman ediyorsan, sen Allah'ın kuluysan, bırak siyasi çekişmeleri, bırak politik kavgaları, bırak parti pırtı davalarını, İslam'a ve Kur'an'a sahip çık Müslüman. Bütün dava yaratıcıyı tanımaktı, tanıtmadılar. Allah'ı anlatmaktı, anlatmadılar. Her şeyi yıktılar, her şeyi tarumar ama yerine hiçbir şey yapamadılar. Bütün dava yaratıcıyı tanımaktı, tanıtmadılar. Allah'ı anlatmaktı, anlatmadılar. Her şeyi yıktılar, her şeyi tarumar ama yerine hiçbir şey yapamadılar.
Gitme ey yolcu, beraber oturup ağlaşalım. Elemin bir yüreğin kârı değil, paylaşalım.
Ne yapıp yesimi kahreyleyeyim bilmem ki, öyle dehşetli muhitimde dönen matem ki, ah karşımda vatan namına bir kabristan, yatıyor şimdi nasıl yerlere geçmez insan. Şu mezarlar ki uzanmış gidiyor ey yolcu, nereden başladı yükselmeye, bak nerede ucu. Bu ne hicran-ı müebbet, bu ne hüsran-ı mübin, ezilir ruh-i sema, parçalanır kalbi zemin. Azıcık kurcala toprakları, seyret ne çıkar, dipçik altında ezilmiş, parçalanmış kafalar. Bereden rengi hüviyetler uçmuş yüzler, kim bilir hangi şenaatle oyulmuş gözler. Medeniyet denen alçaklığa lanetler eder gibi yekpare kesilmiş de sırıtmış dişler. Süngüden kalbura dönmüş nice binlerle beden, nice başlar, nice kollar ki cüda cisminden. Beşiğinden alınıp parçalanan mahlukat, sonra namusuna kurban edilen bunca hayat. Bembeyaz saçları katranlara batmış dedeler, göğsü baltayla kırılmış memesiz valideler. Teki binlerce kesik gövdeye ait kümeler, saç, kulak, el, çene, parmak, bütün enkazı beşer. Bakalım yavrusu uğrar mı deyip karnından canavarlar gibi şişlerde kızarmış nisvan. İşte bunlar o felaket zedelerdir ki düşün, kurumuş ot gibi doğrandı bıçaklarla bütün. Müslümanlıkları biçarelerin öyle büyük, bir cinayet ki cezalar ona nispetle küçük. Ey bu toprakta birer naşı perişan bırakıp, yükselen mevkibi ervah, sakın arza bakıp, sanmayın şevk-i şehadetle coşan bir kan var. Bizde leşten daha hissiz, daha kokmuş can var. Bakmayın hem tükürün çehreyi murdarımıza, tükürün belki biraz ar gelir suratımıza. Tükürün cephe-i lakaydine şarkın tükürün, kuşkulansın görelim gayreti halkın tükürün. Tükürün milleti alçakça vuran darbelere, tükürün onlara alkış dağıtan kahpelere. Tükürün ehli salibin o hayasız yüzüne, tükürün onların asla güvenilmez sözüne. Medeniyet denilen maskara mahluku görün, tükürün maskeli vicdanını asrın tükürün. Hele ilanı zamanında şu melun harbin, bize efkâr-ı umumiyesi lazım garbın. O da Allah'ı bırakmakla olur herzesini, halka iman gibi telkin ile dinin sesini, susturan aptalın idrakine bol bol tükürün. Yine hicran ile çılgınlığım üstümde bugün, bana vahdet gibi bir yar müsait lazım. Artık ey yolcu bırak, ben yalnız ağlayayım.
يوم القدس نادت ورجالنا تزأر، صهيوني يا يابا يمضي ويتقهقر، يابا القدس نادت ورجالنا تزأر. صهيوني يا يابا يمضي ويتقهقر. مولوتوفي رشاشي وسلاحي الله أكبر. مولوتوفي رشاشي وسلاحي الله أكبر.